Fırın patatesi bir de bu tarifle deneyin, lezzetine doyamazsınız. 4 adet patatesi yuvarlak yuvarlak doğruyorum. Üzerine 1 kilo tavuk bagetin kemiğinden etlerini bu şekilde ayırdım. İlave ediyorum. Çeyrek çay bardağı zeytinyağı ilave ediyorum. Tuz, karabiber, kimyon, toz biber, kekik ilave ediyorum. Ve patates ve tavukları baharatlarla birlikte iyice karıştırıyorum. Daha sonra karıştırmış olduğum tavukları tekrar patateslerin içerisinden kenara alıyorum. Patatesleri tepsinin içerisine sırasıyla diziyorum. Üzerine halka halka kesmiş olduğum soğan dilimlerini diziyorum. Ve tavukları da bu şekilde üzerine sırasıyla diziyorum.